İnsan ırkı niye bu kadar bencil, ruhsuz ve ötekini görmeyen bir varlık haline geldi?
Şimdi <clears throat> bu yaşadığımız özellikle son yüzyılda giderek artan ve aslında son 30 yılda sıkışan, hatta bu transhumanizm denen bir noktaya geliyor. Teknolojinin insan yaşamını giderek ele geçirmesi ve artık yani insan yaşamının giderek anlamsızlaşmasıyla işaretlenen bir dönem yaşıyoruz ve bu dönemi aslında başlatan şey aydınlanma. Şimdi Avrupa'da ortaya çıkan bir süreç aydınlanma ve aydınlanmanın biliyorsunuz temel önermesi Tanrı'nın yerine, yani ilahi olanın yerine aklı koyma. Ve o akıl denen şeyin içinde de işte bilim ve hakikati bulmaya şey yaparak, hani hakikati bulmanın bir yolu olarak da aslında kullanılan tek şey bilimsel bakış açısı. Şimdi bu bir anlatı olarak aslında güzel. Hani bir deneye, gözleme dayalı işte bilmediğin şeyleri ya da işte kanıtlayamadığın şeylere inanmama falan dediğin zaman hani böyle bir cazibesi olan bir şey gibi görünebiliyor. Peki bu çalıştı mı? Yani son 200 yılda baktığımız dünya tarihine, insanlık tarihine baktığımızda çalıştı mı desek maalesef çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü biz evet Nietzsche'nin dediği gibi Tanrı'yı evet öldürdük. Tanrı'yı yerinden ettik. Yani insanoğlu Tanrı'yı yerinden etti. Onun yerine ilahi olanın yerine aklı koydu. Yani aslında kendisini koymuş oldu bir yerde. Yani öyle bir iddia ki bu. İşte bir üst, aşkın bir güç yok. O aşkın gücün yerinde ben ve aklım varım. Peki akıl nedir sorusu ortaya çıkıyor bu sefer. Şimdi şunu çok iyi biliyoruz. Özellikle son dönemde nöroloji bilimiyle ilgili yapılan birçok araştırmada şunu görüyoruz ki aslında beynimiz bile hani o aklımızın yuvası kabul edilen modern tıp tarafından ya da modern felsefe tarafından aklımızın yuvası kabul edilen beynimiz bile enteresan bazı kurallara göre çalışıyor. Yani illüzyon denen şeye uğratılabiliyor, manipüle edilebiliyor, şaşırtılabiliyor. Mesela konforuna düşkün insanı böyle üzmeyecek, yormayacak, onu böyle kafa konforunu bozmayacak şekilde onu bir taraflara doğru sürekli çekmeye çalışıyor. Beynimizin kodlanmasında bu var. Yani hani akıl dediğimiz şeye evet güvenebiliriz. Çok önemli bir araç akıl. Ama aklı en üste koyabilir miyiz? Bu çok tartışmalı. Yani beni akıl her yere götürebilir diyebilir miyiz? Bu tartışmalı olduğunu özellikle bu son yüzyılda yaşadığımız bütün bu acı tecrübelerden gördük. Yani neden? Çünkü ilahi olan hayatımızdan çıktı, aşkın olan hayatımızdan çıktı bu aydınlanmayla beraber ama onun yerine gelen insandı. Bunu bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Bu mesela aydınlanmayla ilgili çok böyle kapsamlı bir kitap yazmış olan Peter Gay diye bir şey var, felsefeci var.
O da mesela moderniteyi, aydınlanmacıları aslında modern paganistler olarak isimlendirir. Yani ve bu moderniteyi ya da aydınlanmayı da bir paganizm olarak işaretler. Çünkü şunu söylüyor, yani her ne kadar Avrupa'da ortaya çıktığı için Hristiyanlıktan bahsediyor. Her ne kadar Hristiyanlık işte kitabıyla, kilisesiyle ve bütün o kurumlarıyla, o güne kadar kurmuş olduğu gelenekleriyle ortadan kaldırılsa da onun yeri boş kalmadı. Onun yerine bir şey geçti. Ve onun yerine geçenler işte modern felsefeciler oldular. Onların kitapları onların yerine geçti. Onların hayatın anlamını mesela o güne kadar insanlar İncil'den bakıp hayatın anlamıyla ilgili bir şeyler söylüyorlardı. Bu sefer işte bakıyorlar Nietzsche'nin kitabına bakarak hayatını ya da Schopenhauer'un kitabına bakarak hayatını anlamlandırmaya çalışıyor. Ve bu insanlar da şey değiller, özellikle aydınlanmacı ve sonrasındaki Avrupa'da ortaya çıkan felsefecilerin de bu konuda hiç de alçak gönüllü olmadığını görüyoruz. Yani yazdıkları kitapların aslında neredeyse böyle okuduğunuzda şey görebiliyorsunuz. Yani hani biraz böyle mantık eğitimi aldıysanız, biraz böyle ifadelerin gramatik ayrımlarından biraz haberdarsanız aslında yazdıkları ifadelerin çoğunun dinsel metinler olduğunu görüyorsunuz. Ve dinsel metinin kaynağı ne dediğinizde hadi İncil'in iddiası bana bunları Tanrı, bu yazılanlar Tanrı'nın sözleri. Senin iddian ne? Senin iddian da ben. Ben böyle düşündüm. Çünkü aklım bana bunları böyle söyledi. Yani bunu kabul eden insanlar oldu ve bunun üzerine bir koca insanlık kurgusu yapıldı. Ve o işte modernite dediğimiz şey, modern insan dediğimiz şey, moderniteyle beraber olan bütün kurumlar ve yapılar aslında bu kurgu üzerine inşa edildi. Ve o kurgu bir domino taşı gibi. Şimdi siz orada ilahi olanı şeyden çıkarttıktan sonra, onun yerine insanı koyduktan sonra, yani tırnak içerisinde tanrı insanlar, yarı tanrı insanları artık şeye koyduktan sonra hakikatin sahibi, anlamı onlar bize verecekler diye o makama koyduğunuz zaman maalesef onların kurgusunda şey yok yani böyle merhamet ya da işte kucaklama ya da işte insanlara bir sevgiyle bir olmadı yani. Hani neyi kurguladılar? Bir başarı var. Efendime söyleyeyim işte Darwinizm hemen devreye girdi zaten. Bir sosyal Darwinizm akımı ortaya çıktı. Pozitivizm akımı ortaya çıktı ve onların hep böyle öncülleri hep şeydi yani işte mesela güçlü olanın hayatta kalması ilkesi. Onu böyle biyolojik bir gerçek olarak aldıktan sonra işte sosyal Darwinizm, o biyolojik materyalizm falan üzerinden böyle topluma enjekte edildi. Ve adeta bazı insanlar zaten doğuştan zulmedilmeye zaten layık olarak dünyaya geldiklerine dair. İşte Batılı beyaz insanın zaten üstün olduğu ve bu batılı beyaz insanın o Kipling'in şeyi var ya, işte beyaz adamın yükü anlayışıyla işte Afrika'ya mesela gidiyorlar. Onları sözde medeniyet götürecekler, sözde onları özgürleştirecekler ama bunu yaparken de onların zaten daha aşağı bir tür olduklarına inandıkları için onlara her türlü zulmü de edebiliyorlar. Kauçuk toplamıyorsa diyelim ki şeyde Kongo'da çocukların ellerini kesiyorlar mesela. Hani Kongo'da çocukların ellerini kesmek o kadar enteresan bir adet haline gelmiş ki bugün mesela Belçika yaptı bunu. Belçika'nın çikolataları meşhurdur ya. Belçika'nın böyle çok elit çikolatacı dükkanlarında el çikolataları var. Bilenler bilir. Ve o aslında sembolize ettiği şey o eli kesilen o siyahi çocuklar. Hani o dönem onlara nedense tatlı gelmiş yani. O da böyle unutulmuş sonra kökeni. Hala o el çikolataları Belçika'nın o elit dükkanlarında satılıyor. Bunları yapabilecek bir şeyde görmüşler kendilerini. Çünkü kendilerini üstün görüyorlar. Çünkü artık hakikatin ve anlamın sahibi onlar. Artık biyolojik materyalizm diye bir şey var. Onlar da iyi olsalardı, onlar da başarılı olsalardı, onlar da zaten böyle yaşamazlardı. Biz demek ki yeterince iyiyiz, başarılıyız ki biz zaten onlardan üstün durumdayız. Onlara istediğimizi yapabiliriz. Onlar bizim kölemiz olacak tabii ki anlayışı yerleştiği için böyle bir insanın, hani Hume'un şey vardır ya, insan insanın kurdudur. Bizim mesela inancımıza göre biz mesela ilahi olandan beslenen bir kültürle aslında hayata bakıyoruz ve bizim inancımıza göre insan insanın yurdudur. İnsan insana her zaman merhamet etmeli, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Merhamet istiyorsan sen de merhamet göstermelisin. Yani dünyanın, kainatın biz merhamet üzerine mesela kurulduğunu düşünüyoruz. En ufak bir canlıya, karıncaya bile zulmetmeyecek şekilde, doğada hiçbir şeye zarar vermeyecek şekilde. Çünkü bizin ne anlayışı var? Biz diyoruz ki biz bu doğanın sahibi değiliz. Bu doğanın bir sahibi var. Biz bu doğanın içerisine indirilmişiz. Bu dünya bize bir nimet olarak bu bizi saran çevre, bütün tabiat ve bütün nimetleri ve bizi güzellikleriyle bize verilmiş bir emanet ve biz bu emaneti de o şekilde taşımak zorundayız. Yani ona sahip olunacak, tahakküm kurulacak bir şey olarak bakmıyoruz. Ama modern zihniyet böyle bakmıyor. Tabiatı da bir mal olarak bakıyor. Nasıl kendisinden daha aşağı gördüğü insanları sahiplenme hakkını o biyolojik materyalizm ve o sosyal darwinizm gereği nasıl kendisinden aşağıdaki insanlar onun malıysa, yani zaten onlar iyi bir şey olsalardı zaten o durumda olmazlardı. Daha aşağıda olmazlardı, daha güçsüz olmazlardı. Yani öyle bakıyor ve onlara daha çok zulmetmek için kendine hak görüyor. O zaman tabiat da benim malım diye bakıyor ve tabiatı da istediği gibi sömürme hakkını kendisinde buluyor. Ben mesela bu bir Amerikan ordusunun bir şeyi vardı, çok övünüyordu. Bu büyük bir bomba yapmışlardı.
Bütün bombaların anası diye. Böyle denemelerini falan yapıyorlar, işte onların çöllerinde falan denemelerini yapıyorlar. Bir görüntüsünü izlemiştim, tepeden çekilmiş bir görüntüsünü izlemiştim. Bomba atılıyor, bir dağ yok oluyor. Dağ yok oluyor ya, dağ böyle yerin dibine geçiyor yani. Ya gerçekten dehşete kapılmıştım o görüntüyü gördüğümde. Yani hangi insanın doğa üzerinde bu kadar mütecaviz bir hak kullanmaya şey olabilir? Nasıl sen hani kim oluyorsun da doğaya bu kadar büyük bir saldırıda bulunabiliyorsun? Yani orada kaç tane canlı öldü acaba? Hangi canlıların acaba yuvalarını sen orada yok ettin? Ve acaba o yaptığın şey dünyanın çekirdeğine zarar verdi mi? Ya o kadar büyük bir enerjiyi sen bir dağı yok edecek kadar bir enerjiyi sen toprağa zerk ediyorsun yani. Acaba bu nükleer denemeler yaptılar değil mi? Sayısız nükleer denemeler yaptılar. İşte niye insanlara zarar vermedi, şehirlere zarar vermedi sürece sorun olmuyor. Ya denizlere şey atıyorsunuz siz. Denizlerde nükleer bomba patlatıyorsunuz. Milyonlarca balık öldürüyorsunuz. Ya o da onların yuvası yani. Sen kim oluyorsun da insanların yuvasına böyle bir şekilde şey yapma, saldırma hakkını elinde bulunduruyorsun? O modern insanın şeyi, vehmi. Yani kendine böyle bir hak görüyor. Diyor ki ben bu tabiat benim. Bana ait. Çünkü niye? Ben ele geçirebiliyorum. Neden? Çünkü yapabiliyorum. Yani bunun eyleminin tek açıklaması yapabiliyor olmak. Bu kadar ahlaken düşük bir mazeret olabilir mi? Yani tarih boyunca hiçbir zaman kabul edilmiş bir mazeret değildir. Yapıyorum, hakkım var çünkü yapabiliyorum. Ve böyle bir şeyle tabiata bakıyor modern zihin. Bunun dediğim gibi arka planında böyle aydınlanmadan itibaren getirilen bu ilahi olanı tamamen şeyden çıkartıp insanın her şeyi kendisinin sahibi olarak görmesiyle oluşan bu zihniyet ve ne getiriyor beraberinde? Artık tabiata hakim olunacak, hükmedilecek, tahakküm edilecek bir mal olarak baktığı için insan uzunca bir süre bu liberal bir sapma diyorum ben ona. Yani şeyde yaşadık, bir böyle hayal dünyasında yaşadık. İşte insanoğlu sonunda işte tabiatı zapturapt altına aldı, onun güçlerini ele geçirdi, artık korkuya yer yok. İşte insanoğlu hayatında ilk defa korkudan azade yaşıyor, açlık korkusu yaşamıyor, tabiatın ona işte herhangi bir saldırısı artık olamayacak, tarihin sonu bilmem ne falan diye böyle bir şey dünyası yaratmışlardı. Ama tabiatın intikamı görüyorsunuz geliyor yavaş yavaş. Bunu mesela işte meşhur bir hikaye anlatılır ya, işte beyaz adam son ağaç kesildiğinde, son balık tutulduğunda paranın yenecek bir şey olmadığını anlayacak dediğinde bunu 100 yıl boyunca insanlar bunu çok fazla düşünme gereği duymadılar. Çünkü niye? Hemen çıkmıyor sonuçları. Tabiat dediğiniz şey de insan eylemleri gibi bir şey değil yani. Ben çukura ayağımı basarsam, ters basarsam düşerim. Böyle bir şey değil. Sen tabiatı o kadar güçlü bir şey ki, o kadar güçlü bir sistemden bahsediyoruz ki onu öyle bir günde yok edemiyorsun. Bir günde onu mahvedemiyorsun. İşte böyle 100 yıl boyunca onu delik deşik ediyorsun. Bütün kaynaklarını böyle Sömürüyorsun. Bütün delik deşik ettik ya toprağı. Yani biz etmedik de bu zihniyetteki insanlar etti yani. Bütün sularını kirletti, denizlerini kirletti, havasını kirletti, ozonunu deldi, topraklarını her tür zehri akıttı, boşalttı. Ve sonra şimdi işte doğa olayları inanılmaz bir şeyle katlanarak geliyor. Küresel ısınmadan bahsediyoruz. Artık bakıyoruz seller, orman yangınları hayatımızın bir gerçeği olacağı söyleniyor ve bunun geri döndürülemez bir noktaya geldiği bu işlerle uğraşan insanlar söylüyorlar. Hatta işte çok aranızdan çok zengin olanlar işte uzaya falan çıkıp bir yerler bakmaya çalışıyorlar ya. Bu boşuna değil diyorlar. Bu bir fantazi falan değil. Çünkü dünya hakikaten artık geri dönülemeyecek bir noktaya geldi diyor insanlar ve ben şunu düşündüğüm zaman çok kızıyorum. Yani bu dünyadan kazandıklarını bu dünyayı sömürerek, böyle kemiklerine kadar onu böyle çekerek, her şeyini, denizini, suyunu, toprağını kirleterek bu dünyadan bir şeyler kazandılar. Ve o kazandıkları onlara ait de değildi. Yani bu toprak hepimize ait, bütün insanlara ait, bu sular hepimize ait, bu denizler hepimize ait, bu okyanuslar hepimize ait, bu hava hepimize aitken birileri onlar üzerinde hak iddia etti ve onları kendine mal olarak onları temlik etti ve inanılmaz servetler kazandılar ve şimdi artık dünya yaşanabilir bir gezegen olmaktan çıktı ve siz bu dünyadan kazandıklarınızla başka gezegenler arıyorsunuz kendinize. Bu yani o kadar sinirlendiriyor ki beni. Yani sen böyle bir hakkın yoktu ve sen bütün insanlığa bir büyük hayal pazarladın. Ve pazarladığın hayalde neydi? Artık Tanrı yok. Alkış, çok güzel, Tanrı'yı öldürdük. Artık insanlık her şeyin ölçüsü olacak. Artık barış, işte savaşlar olmayacak. Artık insanlar işte böyle saçma sapan şeyler için kavga etmeyecekler. Barış olacak. Ya bakıyorsunuz son yüzyıl dünya tarihinin en büyük savaşlarının çıktığı yüzyıl ya. Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve son özellikle 30-40 yılda bitmeyen işgaller, vekalet savaşları, terörizm zirve yapmış durumda. Yani sizin iddia ettiğiniz ne yaşandı? Bizim mesela sosyoloji bölümü başladığımız zaman hocalarımızın bize ilk öğrettiği şeylerden biri şuydu. Bir teori ne zaman kendisini ispat eder biliyor musunuz? Ne zaman teori olmaktan çıkar, kural olur? Gerçek hayat karşısında sınandığı ve başarılı olduğu zaman. Ya sizin teorileriniz gerçek hayat karşısında hep iflas etti. Ama iflas etmiş olmasına rağmen insanlara öyle bir efsunluyorsunuz ki bu elinizdeki kitle iletişim silahlarıyla insanlara öyle bir efsunluyorsunuz ki hala işte çalışmamasına rağmen, bu işte sizin iddialarınızla bu dünya bu hale gelmiş olmasına rağmen başınız sıkışınca hala bakıyorsunuz işte sanki dünyayı böyle sömüren, her şeyi bu hale getirenler sanki işte gelenekçi insanlarmış gibi, sıradan insanlarmış gibi, sanki doğaya saygı duyan insanlarmış gibi, böyle büyük iddiaları olmayan insanlarmış gibi hala işte Bazı saçma sapan lokal bir takım örnekler alıp büyüterek, onu böyle medyanın gözünde şişirerek falan, işte gericilik, o bu falan. Yani tamam gericilik de kötü bir şey ama bu boyutta bir şey yapamadılar ya. Öyle bir başarıları olmadı tırnak içinde yani. Ve bunlarla insanları hala avutmaya, uyutmaya çalıştıklarını görüyoruz. Ben bazen şey düşünüyorum, yani her şey evet eskiden daha kötüyse mesela hani Cengiz Han kanunlarında vardır ya, toprağı ve suyu kirletenin cezası ölümdür. Hani böyle insan haklarına aykırı görüyoruz değil mi bunu? Ya bakıyorum sen toprağı kirlettiğin zaman o kadar çok şey kirletiyorsun, o kadar çok insanı hasta ediyorsun, o kadar çok insanın ölümüne, hastalanmasına ve o kadar zulme sebep oluyorsun ki acaba diyorum hangisi daha çok insan haklarına aykırı? Sen toprağı kirlettiğin zaman insanların aç kalmasına sebep oluyorsun ya. İnsanların yani kitleler halinde ölmesine, hastalanmasına sebep olacak bir yolu açıyorsun. Yani kafamız karıştırılmış vaziyette. İnsan hakları bilmem ne diye böyle sanki şey yapıyorlar, efsunluyorlar bizi yani. Halbuki bir yerde kitleler halinde insanlar ölüyor. Oralara nedense bakmamız yasak.